Özge'nin hesabı sorulacak.
Tarsus'ta 11 Şubat 2015 günü minibüse bindikten sonra kaybolan Çağ Üniversitesi Psikoloji Bölümü 1. sınıf öğrencisi Özgecan Aslan'ın 13 Şubat 2015 günü minibüs sürücüsü, onun arkadaşı ve babası tarafından bıçakla öldürülüp elleri bileklerinden kesildikten sonra yakılmasının ortaya çıkması Türkiye'de infiale neden oldu. Türkiye günlerce 81 ilde Özgecan için ayağa kalkarak eylem yapıp adalet istedi. Ancak kadın cinayetlerindeki tablo her şeye rağmen değişmedi. Bu hafta boyunca tam 4 kadının daha öldürüldüğü haberi gündeme geldi. Bu 4 kadın elbette ki kamuoyuna yansıyan rakam, belki de arka planda kalan başka kadın cinayetleri de yaşandı. 6 Mart Cuma günü Gaziantep'te 33 yaşındaki Şeyhmus Çakar, 13 yıllık eşi 4 çocuk annesi 32 yaşındaki Yasemin Çakar'ı 3 çocuğunun gözü önünde av tüfeğiyle öldürdükten sonra aynı tüfekle intihar etti. 7 Mart Cumartesi günü Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde yaşayan Ceylan Korkmaz da eşi tarafından cinayete kurban giden bir kadın. Ceylan Korkmaz çocuklarını okula almaya gittiği sırada eşi Ahmet Korkmaz tarafından pompalı tüfekle saldırıya uğradı. Olayla ilgili ifadesi alınan Ahmet Korkmaz, cinayeti namus meselesi yüzünden işledim dedi. 11 Mart Çarşamba günü karısını boğarak öldürdü, kokmasın diye naftalinledi. Bu olay Esenler Davutpaşa mahallesinde 35 yaşındaki 3 çocuk annesi Zehra Aydın'ın başına ikinci evliliğini yaptığı eşi Sedat Aydın tarafından geldi. Bu cinayet kan dondurdu. Çünkü katil koca cesedin üzerine bir de namusumu temizledim, yakında teslim olacağım diye de bir not bırakmıştı. 13 Mart Cuma günü İzmir'in Karabağlar ilçesinde ilk evliliğinden olan 9 yaşındaki çocuğu ve ablasıyla birlikte kalan 27 yaşındaki Aynur Özilban, dayısının torunu aynı yaştaki Erhan Karadiken tarafından tabancayla başına ateş edilerek öldürüldü. Ben onu karım gibi seviyordum yazılı intihar notu bırakan genç adam aynı tabancayla kendi başına ateş edip yaşamına son verdi.